Hello. Kapanma gün bir diyebilir miyiz? Evet, çok iyi. Yalnız bir dakika, bu nasıl kapanma? Herkes dışarıda gene. Bir tek ben evdeyim <laughs> galiba şu an. Neyse. Balkonumuzu açtık. Asla esmiyor yalnız bir haftadır. Açıyorum, sıcak hava giriyor içeri. <laughs> 2'de uyandım. Sonra yatakta böyle bir uyandım. Kendi kendime düşündüm yani böyle. Dedim dün uyumamıştım, uykumu düzeltecektim falan. Sonra dedim ki, saçmalama, olabilir yani, hayat ne güzel 2'de uyandın. Her şeyi %100 yapmak zorunda değilsin. Senin %100'ün zaten büyük ihtimal çok gerçekçi bir şey de değil. Onun da farkına var. Ne güzel kapanmadısın. İşin yok, gücün yok. Erken uyanmak için sebebin yok. Güzelce uyumuşsun, uykunu almışsın, öğlen uyanmışsın. Günün keyfini çıkar. Ve cidden bunu yapabiliyor olmam zihinsel anlamda kendim eskiye kıyasla çok büyük bir gelişme gösterdiğimin bir habercisi. O yüzden mutluyum. Ve ya şuralar böyle yeşil yeşil duruyor ya, Allah'ım otur izle bütün gün ya. İnsanın böyle gidip yuvarlanası geliyor. Neyse. Dün gece de aslında yatacaktım. Sonra kendi kendime içimde şöyle bir muhasebeye girdim. Şu an yaptığım şeyden o kadar böyle keyifle, hani aşkla yapıyorum ki, o kadar böyle hani anda kalarak, sadece ona odaklanarak zihnimi çok boşaltıyor ve acayip keyifli geliyor yani. Örgü örmekten <laughs> bahsediyorum tabii ki. Ama herhangi bir örgü değil. Normalde ben böyle düz bir şey ördüğüm zaman şişle tık tık tık, yani sürekli aynı şey yaptığım için o biraz böyle hani otomatiğe bağlıyor, oyalanmak için tamamen. Bluz tarzı bir şey yapacağım galiba buna. Ama bu motifi bu arada ben yıllardır örmeye çalışıyorum filan, öğrenmeye çalışıyorum. Bir kere eski kanaldaki eski takipçilerim bilir. Karantinanın ilk dönemleri miydi? Aynı motifi bayağı bir ilerletmiştim. Ama sonra yarım bırakmıştım. Onu battaniye yapıyorum. Bunu tişört gibi bir şey yapacağım. Yani motifin tamamını örmeden. Hani birazcık kaytararak. Şimdi üçüncü örüşümde artık şey oldum. Aa, bu motif böyle miymiş ya? Benim niye buna kafam karışıyormuş ya filan diye. Bilmiyorum ya. 2021'e girdiğimizden beri bir şeyler oluyor. Özellikle son bir aydır acayip böyle çok minik konularda ama konfor alanından çıkıyorum. Yani gerçekten hani beynimde yeni nöral ağlar oluşuyor. Bunu fark ediyorum. Çok böyle şey, mesela GTA oynuyorum. Ben ama en son GTA Vice City'de kaldığım için alabilir kaç yaşındaydım yani. Hani görev yapmayı bilmiyorum, ne yazıyor anlamıyorum falan ve hep şeyle ok tuşlarıyla sağ elimle oynuyordum. Ve ben hiç öyle doğru düzgün bir oyun oynamadım yani Sims dışında.
Şimdi sol elimi kullanmam gerekiyor filan, böyle nasıl zor geliyor bana ama hani dayanıyorum, yapmaya çalışıyorum. Aytunç erkek arkadaşım bir yandan bana işte bir şeyler öğretiyor filan, çarpmadan nasıl gidebilirim filan bunları söylüyor. Bana acayip zor geliyor, bir yandan mouse tutuyorum. Ya sonra mesela 2 gün sonra alıştım. Şimdi bu motifi örerken de şey dedim. Hani mesela şu çiçek kısmını yapıyorum. Abi çok basit bir hani motif tekrar ediyor. Bir kenara bir şey yapıyorsun. Hepsini aynı şey yapıyorsun. Dedim bunu niye karıştırmışım kafamda ben? Acayip bir his ya. Böyle zorlanıyorsunuz ama o zorlanmanın aslında sizi geliştirdiğini biliyorsunuz. Ve hani ondan sonuç alınca çok böyle keyifli oluyor. Annem arıyor. <laughs> Annemle konuşmaya gidiyorum. Bu arada dün bakacağım şeyleri hazır etmiştim. Atomik Alışkanlıklar veya benzeri bir kitap okuyorsanız bir alışkanlık edinmenin bazı basamaklarından bahsediyorlar. Yapmak istediğiniz şeyi kolaylaştırın. Yapmak istediğiniz şeye olan başlama sürecini kolaylaştırın. Yani onu çok çabasız yapabiliyor olmanız büyük fayda sağlar diyor. O yüzden ben de direkt böyle günlüğümü, işte sutralar kitabımı, ajandamı falan buraya koymuştum. Yalnız kalem koymayı unutmuşum, bir dakika. Kalemim de galiba yatak odasında mı? Bu arada bu kalemi çok soruyorsunuz. Ben bunu yıllar önce almıştım. Erkek arkadaşım o zaman mimarlık okuyordu. Çizim kalemi normalde 0.35. Faber-Castell 0.30, 0.35. Ama ince yazmaya alışık değilseniz sürekli kıracağınız bir kalem. <laughs> Ama çok sorulduğu için ekleyeyim dedim. Neyse, burada çöplerim, evet, hayatın gerçeklerinden bahsetmeye devam ediyoruz. Şimdi Notion'dan bayağı bir plan yapmıştım. İşte bir gün içinde yapmak istediğim şeyler ama her şeyi yazdım. Çünkü o aslında biraz daha böyle bir hani neyi yapıyorum, neyi yapmıyorum kontrol etmek amacıyla oluşturduğum bir şey. Çünkü onların hepsini bir günde yapmam birazcık zor gerçekten. Ve orada yazdığım şeylerden biri tabii ki sabah günlüğüme bir şey yazmak. Yani bu günlük olarak yazabilirim. İşte morning pages yapabilirim. Ne bileyim hani kendim journal prompts, yani yazabileceğim hani sorular bulup onları cevaplayabilirim. Ya da işte bir şükran günlüğü tarzı tutabilirim. Ama sabah mutlaka bir cümle de olsa yazacağım. Ve bu sabah uyandığımda hani geç uyandım, işte önce bir hani ya hep ya hiç kafasındaydım. İşte yapacaklarımı düşündüm. Dedim işte şimdi kim yazacak günlüğe, oradan geçeceğim, ne bileyim ne yapacağım falan. Sonra şeyi hatırladım. Bir şeyi yapmak için, yapmış olmak için onu 5 saat <laughs> yapmam gerekmiyor. Dolayısıyla günlüğe bugün 10 sayfa yazmak istemiyor olabilirim. Hiç yazmak istemiyor olabilirim. O zaman bir cümle bir şey yazarım ve kapatırım. Hiç yazmamaktan, hiçbir şey yapmamaktan iyidir şeklinde. O bayağı motive ediyor beni. Şimdi kahvemi alacağım. Öyle günlüğe birazcık bir şeyler karalayacağım. Ne kadar yazarım bilmiyorum. Bu arada annemle telefonda konuştuk. O da çok iyi geldi. Kardeşimle falan bayağı bir böyle şey yaptım. <laughs> Konuştum, utanıyor, saklanıyor annemin böyle arkasına filan.
Acayip tatlı. Bu arada saat de şarjı bitmiş. Saati bilmiyorum. Saatsiz yaşıyoruz bugün galiba. Okey. I'm down yani. O da güzel bir şey. Evet. Kahvemi alayım ama. Ha, bu arada bugün bir de şey yapmak istiyorum. Ayın son günü. 30 çekiyormuş. Ben 31 diye hatırlıyorum. Niyeyse Nisan'dan saçma bir şekilde. Ajandam, haftalık planım. Ondan sonra bir de Artist of Life Workbook diye bir şey var. Lavender. Asla o ismini okuyamadım. Lavender. Lavender. Bilmiyorum. Normalde hani kitap olarak satıyor. Dijital de satıyordu. Ben onu alıp spirallettim. Bu da bayağı şey, güzel bir şey böyle plan yapmak için filan. Bunları kullanıyorum. Böyle bir yeni ay planı, geçmiş ayların bir değerlendirmesi yapılabilir. Bir de günlük yazmayacağım diyordum. Öyle bir şey fark ettim ki. Öyle bir deneyim yaşadım ki şu an. Ve bambaşka bir yerden girdim yazmaya ve öyle çağrışımlar yaptı ki arka arkaya bir şey. Oradan aklıma bir şey geliyor, oradan aklıma başka bir şey geliyor ve en son buraya bağlandı. Ve tekrar şunu fark ettim. Gerçekten hiçbir şey, yani düşünce kalıplarımız, yaşadıklarımızı algıladıklarımız başka şeyler gibi görünse de hepsi aslında birbirinin arkasından geliyor. Hepsi birbiriyle o kadar iç içe ve bağlantılı ki. Aslında şeyden başladım, size anlattığım gibi sabah işte geç uyandım yani öğlen. Ve işte hani orada otomatik olumsuz düşünceler geldi ve ben onları fark edip aktif ve bilinçli bir şekilde uğraşarak yani orada hani yatakta otururken o düşünce şeklimi değiştirdim. Ve sonra başka bir olay oldu. Mesela annem aradı. Orada bir şey düşündüğümü fark ettim. Orada yine değiştirdim. Sonra annemle konuşurken yine aynı şeyi yaşadım. Yine aynı şekilde düşünce şeklimi değiştirdim. Ve sonra şöyle bir şey fark ettim. Normalde eskiden hep kendimi böyle, yani hayat deneyimimi şöyle tanımlıyordum. Sanki sürekli işte bunu ben anksiyete olarak, hani anksiyete yaşama şeklim olarak tanımlıyordum daha çok. Sanki böyle 5 dakikaya bir yere kalkıp gidecekmişim gibi. Hani böyle diken üstünde oturma derler ya. Hani sanki 2 dakikaya kalkıp gideceğim yani yerleşemiyorum. Sanki sürekli böyle bir hani tetikteyim mi diyeyim. Hani misafir gelmişim gidecekmişim gibi hissediyordum. Bunu yazdım ve bu bana direkt şeyi çağrıştırdı. Misafir kelimesi sanki orada yabancıymışım Hissini çağrıştırdı ve şunu hatırladım. Eskiden bu anksiyeteyi böyle tanımlarken aynı zamanda dünyada olma deneyimimi de şöyle tanımlıyordum. Ben buraya ait değilmişim gibi, sanki burada bir yabancıymışım gibi. Sanki insan değilmişim ama insan deneyimi yaşamak zorunda kalmışım. Her şey çok yabancıymış, alışamıyormuşum filan gibi tanımlıyordum kendimi. Ve bunu hayatımı değiştiren kitaplar diye bahsettiğim kitapların başını çeken iki kitap var. Mark Manson'ın kitapları. Onlardan bahsedeceğim bir video, post veya podcast olarak. Bu arada podcast'imi bilmeyenler var. Bir bölüm olduğu için olabilir. Linkini aşağıya bırakacağım. Spotify'da var. Dinler misiniz? Dinlerseniz oraya bunları detaylı yükleyebilirim. Videoda biraz şey oluyor çünkü. Çok uzayacak yani. Ve hep böyle bir şey takıntım vardı lisedeyken falan. Hep böyle burama home filan yazıyordum. Yani böyle ev, ait hissettiğim yer filan. Hep böyle şiirler okuyordum filan. Yani aktif bir düşünce değildi ama bir şey çağrıştırıyordu demek ki bana. Hepsi birbiriyle bağlandı böyle tık tık ve o Mark Manson kitaplarında diyor ki kendini yabancılaştırdığın zaman, kendini soyutlaştırdığın zaman aslında hani kendini acıyorsun. Ve bu aslında kendine acıma dürtüsü kendini özel hissetmek istediğin için oluyor filan gibi bir açıklaması vardı. O geldi aklıma. Ha şey diyordum, bu sürekli kalkıp gidecekmişim duygusunu mesela şeyde de çok yaşıyorum. Atıyorum bir şey oluyor. Mesela evde ben bir şey yapıyorum. Planım bozuluyor. Dışarı çıkmam gerekiyor. O dışarı çıkınca hani planım bozulduğu için mantıken çok şey oluyorum. Rahatsız oluyorum ve orada sürekli o şeyde oluyorum. Hani kalkıp gidecekmişim gibi. Kendi işimi yapamıyorum ya, o bana zorunluluk gibi geliyor ve hani orada çok böyle rahatsız bir modda oluyorum. İşte son zamanlarda şey fark ediyorum, o düşünce kalıplarımı fark ettikçe, o düşüncelerin geçtiğini, o otomatik düşünceleri buldukça şey yapabiliyorum. Yani şu an burada bunu düşünüyorum ama bir de şöyle de düşünebilirim yani deyip onu düşünmeye başlıyorum ve deneyimim tamamen değişiyor yani. Ve mesela işte bu hani kalkıp gidecekmişim hissi, o hani işte keyifsizlik, hadi bitsin de gidelim modunu aktif bir şekilde şuna değiştirebiliyorum. Ya buradayım, kalkıp gidecekmişim gibi değil de şu an burada bunun tadını çıkarabilirim moduna geçebiliyorum. Ve işte orada şeyi fark ettim. Hayata aslında sürekli kalkıp gidecekmişim gibi bakıyorum ve aslında hayatın tadını çıkarabilirim. Yani bunu sadece o olaylara değil hayata entegre edebilirim. Ve buradan da işte aklıma o sürekli dünyaya yabancıymışım, işte alışamıyormuşum, edemiyormuşum, çok farklıymışım düşüncelerim geldi. Ve orada aslında bu düşüncelerin hepsi birleşti ve ben şunu fark ettim. Yani bunu aslında mantıken biliyorum ama hissetmemiştim.
Birincisi hiçbir zaman olay planımın bozulması, öğlen 2'de, 3'te, 4'te kalkmam ya da bir şey olması değil. Benim ona tepkim ve hani tabii ki bunu biliyoruz, hani olayın kendisi değil tepki, ama bunu bilmeme rağmen bu kadar aktif olarak deneyimlememiştim. Yani hiç böyle bu kadar basit günlük olaylarla hani o soyut şeyi hayatıma entegre bir şekilde pratik etmemiştim. Ve şu an 2'de kalktım ve eski İldem'den gelmesinden korktuğum işte İldem'den eser yok. Şu an ne kadar keyifli geçiriyorum günümü. Çünkü tamamen başka bakıyorum. Yani 2'de kalktım, of günü kaçırdım, ne bileyim filan değil. 2'de kalktım, ne güzel keyifle uyudum. Şu anda içimden geldiği gibi videomu çekiyorum. Günlüğüme yazdım. Bir sürü bir şey keşfettim bugün kendimle ilgili. Hava çok güzel. Etrafa bakıyorum, keyfini çıkarıyorum, aylaklık yapıyorum birazcık filan. Ve aslında o yabancılık hissi, o evi aramak, o kalkıp gidecekmişim hissi, 2'de kalktığım için rahatsız olmam vesaire, bunlar birleşti ve şunu fark ettim. Aksine burası yabancı olduğum, alışamadığım yer değil. Burası olduğum ve belki de aslında olmam gereken yer. Yani olmam gereken diye bir şey yok aslında. Buradayım şu an. Ve ben insanım. Okey, ben dünyada yaşıyorum. Hep dünyada yaşadım. Burası benim evim. Bir insan olarak, dünyada yaşayan insanlar olarak, dünyada yaşayan varlıklar olarak ben onlardan biriyim. Ve hep dünyada yaşadım. Atalarım burada yaşadı. Ben burada oluştum. Burada evrildim. Şu an olduğum şey. Burası benim evim. Bu evren, bu dünya benim evim. Burası tüm insanların evi. Tüm buradaki varlıkların, bildiğimiz her şeyin evi. Bu evren, bu dünya. Ve buraya oturup yerleşebilirim artık. Ve buraya oturup yerleşip buranın tadını çıkarabilirim. Burası beni taşıyor. Hep taşıdı. Hep üstündeydim buranın. Değil mi? Annem, onun annesi, onun annesi. İlk insanlar, ilk hayvanlar, ilk bitkiler. Ondan öncesi altımızdaki toprak hep buradaydı. Hep bu evrendeydi. Sonra bir dünya oldu. Bu evrendeki bu dünya oldu. Ve hep beni taşıyor aslında yıllardır. Şu anda taşıyor. Doğduğumdan beri de taşıyor. Ondan önce de taşıyordu. Buraya oturup yerleşip tadını çıkarabilirim. Burada geziyorum, üstünde dolaşıyorum. Her ne yaşıyorsam dünyanın üstünde deneyimliyorum. Bunlar başka yerlerde olmuyor. Şu duygularım, kızgınlıklarım, tehdit olarak algıladıklarım, bütün güvende hissetmelerim, korkmalarım, sevinçlerim, huzurlarım, her şey bu dünyanın üstünde oluyor.
Her şeyi burada deneyimliyorum. Bu dünya, bu evren bana ev sahipliği yapıyor. Ve aslında bu dünya olmayan, bu evren olmayan bir yerde bir deneyimim yok. Bütün hepsi burada. Bütün bildiklerim, bütün yaşadıklarım burada. Burası bildiğim bir yer. Öğrendiğim yer burası. Ve burası benim evim. O karmaşa ortadan kalkmış gibi hissediyorum şu an. Ve mesela Merve Karakuş'un MBSR eğitimini alıyordum. Farkındalık temelli stres azaltma eğitimi. İlginiz ve bütçeniz varsa tavsiye ederim, bakabilirsiniz. Orada da böyle meditasyon yaparken, yani aslında genelde hani meditasyonlarda bazen söylenen bir şey. Hani yerde yatıyoruz ve yerin seni taşıdığını fark ediyorsun. Yerde yatıyorsun, yer seni taşıyor, yere bir baskı uyguluyorsun, bir güç uyguluyorsun sadece yatarken ve aslında yer de aynı şekilde sana uyguluyor onu. Yer seni taşıyor. Bütün yükünü bırakabiliyorsun yere. Ve evet, gerçekten bütün yükümü bırakabilirim buraya. Bunu fark ettim. Yani işte 2'de kalkıp bu hayatımı, tüm algımı değiştirecek farkındalığı yaşayacaksam, yaşadıysam 2'de de kalkabilirim. Ne kadar güzel bir 2'de uyanma bugün. İyi ki öğlen uyanmışım. İyi ki sabah alarmı zorla kapatmaya çalışırken uyanmamışım. İyi ki şu an uyanmışım. İyi ki şu an bunu deneyimlemişim diyebiliyorum. Hiçbir şey yapmak zorunda değiliz. Hiçbir şey olmak zorunda değiliz. Herkes gibi bu dünyaya geldik ve gidiyoruz. Ve gideceğiz vaktimiz gelince. Ve aslında belki bir şeyleri sürekli yapmaya çalışmak, sürekli olmaya çalışmak değil de şu an burada olma deneyimini nasıl değerli kılabilirim? Nasıl daha güzel kılabilirim kendim için? Ve belki de sadece bir şeyler yapmaya çalışırken, bir şeyler olmaya çalışırken ya da hiçbir şey olmadığımızda o anda kalabilip o işte düşünce kalıplarının belki bir üstüne çıkıp, iyinin kötünün üstüne çıkıp orada belki sadece o ana girip hem her şeyi hem hiçbir şey olmayı deneyimlemek. Belki şu esen rüzgarı sadece deneyimlemek. Bunun üstüne üstümüzü başımızı giyinip güzel bir yoga yaparız diye düşünüyorum. Çetin Çetintaş'ın Yeni Elementler serisine başladım. Birazcık geriden geliyorum. Ben normalde 5. gündeler şu an. Ben 2. günümü yapacağım. Dün başladım. Aslında sürekli yaparım diye düşünmüyordum. Hani istemezsem bırakırım diyorum kendime. Çünkü kendimi biliyorum. İlla bunu yapacağım dediğimde ikinci, üçüncü günden bırakıyorum. Hani zorunluluk gibi geliyor.
O yüzden kendime şey diyorum yani hani yapmak için de demiyorum aslında bunu sürekli devam edeyim diye de değil ama kendime o esnekliği veriyorum. Yani istemezsen bırakabilirsin. Ve bu bir şey olduğun ya da olmadığın anlamına gelmeyecek. Hani rahat ol, kafana göre davran. Öyle deyince aslında kendim de sevdiysem gerçekten ona göre davranıyorum. O düşünceye göre değil de aslında hissettiklerime, aslında yapmak istediklerime göre davranıyorum. Öyle. O zaman giyinelim hatta. Görüşürüz. Ay 800 saattir şununla uğraşıyorum. Sonunda İngilizce Discord'umu kurdum. Rol falan atamayı araştırıyorum 5000 saattir level belirtmek için. Linki hem aşağıya hem Instagram'a her yere koyuyorum. Katılabilirsiniz. Böyle. Şimdi yoga.
Keyifler yerinde değilse bile pratiğinizi aksatmayın. Mata çıktığımızda ruhumuza sıkışmış olan şeyler, bedenimizde oluşmuş olan stres matta çözüldüğü için pratikten sonra kendimizi daha iyi hissetmeye başlıyoruz. Çünkü bedenimizle aslında matın üzerinde kendimizi ifade ediyoruz. Ve hayatın içerisinde ifade edemediğimiz, ifade bulmamış şeyler orada ifade gördükçe bir rahatlama geliyor. O yüzden pratiğinizi aksatmayın.